Hoş geldiniz İş Dünyası'na. Hemen konuğumuza döneceğim. C R M Grup Yönetim Kurulu Başkanı Ramazan Becer. Hoş geldiniz Ramazan Bey.
Hoş bulduk, hoş bulduk.
Şimdi tabii e, sizi e, bu grubu tabii ki bu tatil nokta com'un satın alınması, işte o dönemde pandemi döneminde bir sürü e, turizmle ilgili işletmelerin sıkıntıya girdiğini biliyoruz. E, şimdi öncelikle bu satın alma ile ilgili olarak ne yaptınız? Nasıl gidiyor? Açıldı mı? E, ne gibi değişiklikler öngörülüyor? Altyapısından tutun da teknolojik yatırımına kadar, istihdama kadar.
Evet. Şöyle aslında Tatil nokta com <coughs> Türkiye için gerçekten çok büyük bir değer. Benim uzun yıllardır hem çok fazla e, beğendiğim bir domain aslında. Yani tatili bundan daha iyi anlatan, özellikle seyahat ekosistemini bundan daha iyi anlatan bir domain yoktu. E, fakat pandemide ciddi anlamda biliyorsunuz e, pandemi en çok seyahat sistemini vurdu. Ta, e, Tatil nokta com'un bir de geçmişinde sadece iç pazar değil aynı zamanda e, dünyada iki yüz iki ülkeye hizmet veren bir yapısı vardı. Tabii bütün pandemiyle birlikte bütün ekosistem bir anda durunca ister istemez iptaller, iadeler vesaireler derken ciddi bir darboğaza girdi. <clears throat> iki bin yirmi yılından iki bin yirmi iki yılına kadar aslında toparlamaya çalıştılar. Hani bizim de gözlemlediğimiz. Fakat Şubat ayında tamamen faaliyetlerini durdurmuştu. <clears throat> Ben de bu süreçte biraz daha takipte kalarak ne durumda incelemek istedim. Sonrasında da domain bir ikinci el bir domain sitesinde satışa çıktı. Sonrasında işte sahiplerine buradaki Whois bilgilerinden ulaşarak bunu almak istediğimi belirttim. Sonrasında da <coughs> aldığımızda e, ticareti bitirdik. Sonrasında işte bunun aslında asıl e, para eden tarafı veya e, geçmişteki en büyük gücü altyapısıydı. Yani yazılım altyapısı. E, bu süreçte bunun da satın alma işlemini tamamladık ve şu anda işte o e, satın alma süreci de yaklaşık bir ay önce falan bitti. Şu anda yazılım taraflarını vesairesini üstümüze aldık ve e, portalı açtık. Artık biraz daha Tatil nokta com'u <coughs> sadece iç pazarda iş yapan bir domain değil, globalde iş yapan bir domain haline getirmek için şu anda çalışmalarımızı sürdürüyoruz. İnşallah iki bin yirmi iki yılında bunu bir nebze daha ilerleteceğiz. İçine sağlık turizmini koyacağız. Yani yapılmayan bir takım argümanları geliştirmeye çalışıyoruz ve farklı bir şekilde geri dönüşüm gerçekleşiyor diyebilirim Tatil nokta com için.
Şimdi e, şunu soracağım bir tüketici olarak aslında. Tabii ki hepimizin alışkanlıkları değişti pandemiyle beraber ama sırf o değil, yani pandeminin yanında bir de alım gücündeki tabii erimeyle beraber insanlar tatile çıkmak istiyor ama tatil alışkanlıklarımız değişti. E, her şey dahil sistemi çok e, tercih edilmedi o dönem, kalabalık olsun vesaire. Şimdi de maddi nedenlerden ya da ulaşım kolay olan biraz daha sektöre hani çadır turizmi, karavan turizmi, bilmiyorum aklıma bunlar geliyor ya da başka turizmler olabilir.
Evet, evet.
E, yaygınlık var. Acaba bu tarz sitelerde de hani dediğiniz ya geliştirmeye çalışıyoruz ürünleri. Örneğin otel turizmi, işte dediğiniz gibi sağlık turizmi ile ilgili bir yer, işte karavan turizmi. Çünkü insanlar e, mesela çadır, karavan, e, tekne tatilleri yapacak insanlar lokasyon arıyor.
Evet.
Toplu bir yerde yok mesela. Bu tarz yeniliklere de e, acaba içerisinde bunu barındıracak mı?
Ya aslında ya şöyle bir şey var aslında.
Yani değişen eğilimlerle beraber.
Hani bunu ilk defa burada açıklıyorum. Bizim e, sahiplenmek istediğimiz bir diğer konu da aslında bu kamp turizminin biraz daha farklı yöntemleri. Mesela e, son zamanlarda özellikle pandemiyle birlikte ciddi anlamda e, detoks kampları, zayıflama kampları vesaire gibi kamplar ortaya çıktı. Şu anda herhangi bir bu kampları sahiplenen bir portal yok. Şu an biz e, bu onların organizasyonlarını da yapan, aynı zamanda organize eden firmalardan da bunların satışını yapabilecek bir platforma çevirmeye çalışıyoruz. Ee, şöyle düşünün, aslında Türkiye'de mesela bir ergenlik döneminde çocuk çocuk diye bir sıkıntı var. Mesela e, <laughs> herkesin yaşadığı bir problemdir. Biz şöyle bir e, planımız var. İşte ergenlik döneminde olan kız aile kamp, e, anne kampları yapalım. <coughs> Baba oğul kampları yapalım. Burada iki yüz kişilik, üç yüz kişilik böyle kamplar, dört günlük, beş günlük paketlerimiz olsun ve insanlara aynı zamanda işte orada psikologlar, işte cinsel eğitimler verelim. E, o dört gün içerisinde bu e, şeye geçiş döneminde, ergenliğe geçiş döneminde insanlara da aslında şunu gösterelim. Ya sadece biz yaşamıyoruz bir pro- problemleri. Burada olan erkek ortak problemler var.
Ortak problem. Aktivite, aktivitelerle, değil mi?
<laughs> Bir aktiviteyle bu geçişleri aileler işte bazı şeyleri anlatırken zorlanıyor çocuklarına.
Biraz enerjili. Hı hı.
İşte karşısına alıp bunu anlatacak bir yetkinliğe sahip olamıyor.
Hı.
Böyle bir fırsat da verelim istiyoruz. Yani bir ilkleri de yapan bir portal olsun. Biraz daha böyle yapılanın dışına çıkalım.
Hı.
Dediğiniz gibi <coughs> yani kamptır, e, karavandır vesairedir. Bunlar da bulunabilir. Fakat bunlar biraz daha böyle satılabilir unsurlar değil. Yani baktığımızda Türkiye'de gerçekten özellikle bu sene ciddi anlamda tatil eğilimleri çok değişti. Çünkü
Peki paketlerde durum neydi? Paket turlarda?
paket turlarında şöyle bir sıkıntı var. Yani şu anda e, Türk aslında ülke ekonomisi gibi zengin daha zengin, fakirin daha fakir olduğu bir dönemde e, iyi olan oteller daha çok satılıyor. İyi olmayan üç yıldız, dört yıldız otellerin durumları ciddi anlamda sıkıntılı.
Boş.
Çünkü birçok otelciyle dertleşiyoruz. Şu anda İstanbul'dan bir kişinin çıkıp bir Datça'ya, bir Marmaris'e bir araçla gidip gelmesi beş bin altı bin liranın altında değil. Otobanıydı, benziniydi vesaireydi. Yani baktığınızda <coughs> ortalama paketi üç bin beş bin lira bandında olan bir otel, otel için aslında bir o kadar daha yol parası vermek zorunda kalıyorsunuz ve evet, yani on iki bin lira çıkıyor.
Kişi on iki bin çıkarıyor cebinden. Mesela orta halli bir ya da işte
Yani baktığınızda ne kadar düşürseniz de aslında bedava da verseniz oteli aslında o kişi altı bin lira, yedi bin lira bir ulaşım için bir para harcamak zorunda. Bu da ciddi anlamda aslında özellikle bu yıl çok ciddi kendini gösterdi. üç yıldızlı, dört yıldızlı oteller Ciddi indirimler yapmak zorunda kaldılar. Artı bir de beklenilmeyen maliyet artışları, erken rezervasyon Kasım ayında başladı. O dönemde bir takım öngörülerle bir satışlar yapıldı. Baktığınızda Ocak ayında, Şubat ayında beklenmeyen işte enerjideki artışlar, enflasyondaki artışların yansımaları bu dönemlere çok astronomik fiyat artışlarına sebep oldu. Çünkü otelci de şunu düşünüyor, diyor ki Kasım ayında yanlış sattığım odanın zararını bir şekilde Temmuz ayında, Ağustos ayında çıkartmam lazım. Burada da yapılan zamlar işte enflasyonu aslında kat be kat artırıyor.
Katlayarak gitti.
Bir zincirleme, bir reaksiyon şeklinde gidiyoruz. Bakalım seneye inşallah böyle bir durumda girmeyiz. Çünkü bir şekilde iç pazarda insanlar daha tam ne yaşadığımızı anlayamadı diye düşünüyorum. Belli bir birikimleri var ve bir şekilde tüketiyorlar. Şu an hala hareketli, hala ciddi anlamda bir tatil satışı var. Ama iki bin yirmi iki yılı için nasıl bir öngörü olur çok kestiremiyorum.
Ee, peki yani bu seneyi nasıl, yani iki bin yirmi üç için konuşmuyorum. iki bin yirmi iki yılının e, nasıl kapatabiliriz yorumlarınızı?
Nasıl kapatırız?
Daha var, beş ay var. Çok yani
Yani açıkçası şöyle, çok karamsar başladı yıl. Biraz böyle pandemi tekrardan bir
yani tatil şeyi biraz kaydı galiba değil mi?
kaydı kaydı.
Sezonu.
Özellikle şöyle söyleyeyim, yani şu anda Türkiye Eylül, Ekim, Kasım ayları için çok ciddi popüler bir destinasyon. Şu anda Ekim aylarına stop, stok gönderen otelciler var. Hmm. Yani bu ne demek? Ekim ayı dolmuş demek. Şimdi baktığımızda gerçekten de bir Antalya için en doğru lokasyon, e, tarih aslında Ekim ayıdır.
Tabii sıcaklarda.
Yani Temmuz, Ağustos inanılmaz cehennem gibi sıcak var ve turistler bunu artık keşfetmiş durumdalar ve özellikle bu dönemlere odaklanıyorlar. Rusya-Ukrayna krizi bir miktar işte belirsizliğini korudu e, belli bir süre ama baktığımızda ilk altı aylık dönemde yine bir nokta dört milyonluk bir Rus akışı oldu. Geçen sene dört nokta üç milyon gibi bir sayıydı bu. Baktığımızda kalan dönem için biraz daha böyle risklerin aslında daha minimize olduğu bir döneme gireceğiz. Bu ne demek? Benim gördüğüm gene üç buçuk milyon gibi, dört milyon gibi bir sayıyla Rusya kapatır. Ukrayna'nın bir boşluğu var. Ukraynalılar şu anda tamamen kayboldu. <coughs> Onun haricinde ilk altı aylık dönemde on dokuz milyonluk bir turist akışı var. on dört nokta bir milyarlık da bir e, turizm geliri var. Hedefler biliyorsunuz Turizm Bakanımızın açıkladığı kırk yedi milyon turist, e, otuz altı milyar gibi bir turizm geliri.
Gelir mi otuz altı milyar dolara? Yani on dörtten otuz altıya gelir mi?
Evet. Ben gelmese de yaklaşacağını düşünüyorum.
yirmi iki daha lazım.
Yani on dokuz verilerini hemen hemen otuz dört buçukla kapatmıştık. Yani otuz dört gibi, otuz üç gibi bir rakamlarla kapatır diye tahmin ediyorum. Çünkü biraz daha e, Ocak, Şubat, Mart şeye göre ilk çeyrek daha düşük geçti. iki bin on dokuza kıyasladığımızda yüzde yüz bir artış var. Hmm. İkinci çeyrekte yüzde üç yüz bir artış var. Hmm. O yüzden yani şu anda da aslında katma değerin en yüksek olduğu Temmuz, Ağustos, Eylül dönemindeyiz. Bu veriler de eklendiğinde geliri burada ciddi anlamda etkileyeceğini düşünüyorum ben. Ee, otuz dört otuz beş milyar gibi bir rakamla bir terslik çıkmasa tabii turizmde <laughs> her an ne olacağı belli olmuyor.
Hassas.
Benim gördüğüm kapatır gibi gözüküyor.
Peki, çok teşekkür ederim.
Rica ederim. Çok sağ olun.
Ağzınıza sağlık. Evet, e, O D D'nin de rakamları.